Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ocakta yapılmaması gereken hususları ele aldık. Videomuzu beğendikten sonra kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 9 Işık Doktrini. Telefonları sessize alın. 9 Işık Doktrini Atatürk'ün altı ilkesine geç.
Çay var mıydı içeride acaba? Bir çay içseydik iyiydi.
Çay bizim arkadaşlar yeni demlemişti reis. Şimdi haber veririm, gelirler.
Tamamdır, tamamdır.
Reis aşağıda kavga var, müdahale edelim mi?
Reis.
Kardeşim biz güvenlik kurumu muyuz? Yapmayın ne olur. Polisi arayın, polise haber verin.
Eyvallah reis. La kardeşim hava haline köpek mi daldı sana?
Lan ne köpeği abi ya? Moda da yeni moda çıktı, bilmiyor musun?
La böyle moda mı olur ya? Biz Osmanlı torunlarıyız. Ne hallere geldik ya?
Uşaklar gelin haydi bir namaz kılalım ya, ezan okundu.
Bulalım reis, fark etmez.
Ya pantolon.
Bulalım mı?
İyi haydi ya.
Kanka yeni yüklediğim oyuna gelsene ya.
Yarış oyunuysa oynarım.
Kanka bu yarış oyunu değil ya. Maç oynuyoruz ikimiz aynı anda.
İlker gel ya, güzel sarıyor ya.
Multiplayer mi oluyor?
Evet.
Ha, iyiymiş, indirelim o zaman hemen.
Göksel'le birlikte oynadım.
Online ya, arkadaşlarla oynayabiliyoruz.
Evet.
İyi tamam o zaman olur.
Bu gençlik nereye gidiyor böyle? Bunun için acil bir şeyler yapmam lazım. Bizim bir bilgi oyunu vardı. Bulabilirsem hemen onu getireyim. Evet, buldum. Hadi gençler, biraz oyun oynayalım.
Sana anlatıyorum Ömer.
Buyur kardeşim.
Bu bir sanatçımız.
Evet.
Süre azalıyor ha.
Ozanımız.
Ozan. Evet.
Hatta şarkıcı söyleyeyim. Karadır bu bahtım kara.
Dur. Ertaş, Ertaş. Neşet Ertaş.
Evet.
Kardeşim İstiklal şairimiz.
İstiklal. Mehmet Akif Ersoy.
Doğru kardeşim, bildin.